Haydi bakalım şerefe. Yarasın. Eyvallah. Hadi al arabayı bakalım.
Abi eve mi yoksa madama mı gidiyoruz?
Maşallah sende de ne iştah varmış. Olur. Geldik mi Ramiz? Neresi burası? Kim o? Bu şey değil mi? Bu çocuk için değer mi Ramiz? Değer mi bu çocuk için?
Sırf çocuk için değil abi.
Yaşatmazlar seni. Öğrenirlerse yaşatmazlar seni. İliğini alırlar senin.
Biliyorlar abi.
O hayrat söyledi değil mi? O değil mi?
O söylemedi. Ben ona söyledim, o başını salladı.
Senin gibi 5 tane leşim var benim.
Bu benim inşallah ilk olacak.
Adamı niye öldürdün Ramiz?
Şimdi öldürmedim çocuk. Ben onu o gün öldürmüştüm zaten. Ama o şimdi öğrendi onu.
Beni niye getirdin?
Peşimden ayrılmıyordun ya. Canın sıkılıyordu. Beni merak ediyordun ya çocuk. Kim olduğumu önce sen gör istedim.